Şimdi şuraya geleceğim. Aleyhisselam Efendimiz karanlık düşüncelerin, karanlık dimaların, karanlık kalplerin olduğu bir döneme geldi mi Mesut? Geldi. O taşlaşmış kalpleri birer çiçek yuvasına, birer gül yuvasına döndürdü mü? Döndürdü. O taşlaşmış insanlar Efendimiz Aleyhisselam'ın eliyle, onun vesilesiyle hidayet olduktan sonra binlerin hidayetine vesile olmuş mu? Olmuş. O zaman buradan şu sonucu çıkarabiliriz Mesut. Bugün madem Mevlid gecesi, bugün madem Efendimiz Aleyhisselam'ın doğum günü, bugünler sadece ne camilerde mevlüt okumakla, işte gidip akşamı camide geçirmekle, akşamla yatsı arasını ilahi kaside okumakla idrak edilmeyeceğini artık anlamış olmamız gerekiyor. Asıl kandili idrak etmek, yaşamak ne biliyor musunuz abi? Aynı o cahiliye döneminde kalpleri kararmış insanların durumu gibi. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz'i biz de hayatımıza bir rehber olarak, bir ışık olarak, bir nur, bir güneş olarak alırsak işte o zaman bizim kandilimiz o zaman olur. İşte o zaman bizim kandil gecelerimiz gerçekten kandile dönüşür. Kandili biliyorsunuz ışık demek, nur demek. Bugün ışığa, nura muhtacız. Allah'ın rahmetine muhtacız. Allah'ın bereketine muhtacız. Rahmetin kapısı da, bereketin kapısı da Efendiler Efendisi'nin yolundan geçiyor. Efendiler Efendisi'nin yolu Hazreti Kur'an'dan geçiyor. Rabbim gerçek manada kandilleşebilmeyi, kandili kandil kılabilmeyi nasip eylesin. Kararan gönüllerimizi, kararan memleketlerimizi, beldelerimizi onun nuruyla, aleyhisselamın nuruyla nurlandırsın inşallah.